Konu enteresan. Bu bilgi bende var mı? Gerçi bende olmasına gerek yok ki. Bende olmasa eteğimde vardır. Onda olmasa ayakkabımda vardır. Nesnelerin interneti nedir? Daha format atmayı bilmiyorsun. Nasıl olacak? Internet of Things. Çevirince biraz şey olmuş. Fiziksel nesnelerin birbirleriyle veya daha büyük sistemlerle bağlantılı olduğu iletişim ağı. Giyilebilir teknolojiyi duymuşsunuzdur. Nesnelerin internetini duydun mu? İnternetini yok. Benzer şeyler.
Kimin anlamadım?
Nelerin interneti?
Fiber falan mı Wi-Fi?
Efendim? Ansiklopedi gibi bir şey mi?
Nesnelerin olmayan bir internet mi var?
Hangi nesneyi istiyorsunuz? Ona göre <laughs> yorum yapalım. Instagram'da paylaşılan ne bileyim kahve.
Kahve makinesinde internetle çalışabileceğini düşünebiliyorum. Yani bu gelişme var.
İyi bir şey. Yararlı bir şey yani.
Nesne bir cisimdir yani.
Dikdörtgen kare gibi nesne.
Akıllı elektronik aletlerin birbiriyle haberleşmesi.
Yani bütün o olguları bir anda silen bir olay bence internet.
Nesnelerin internete bağlı olması ve birbirleriyle etkileşim içinde olması. Annenin onu toz bezi yapacağını anlayan Doors tişörtün posterleri yardıma çağıracak. Annenin terlikleri de bir olup bunlara dalacak gibi. 20 yıl önce sosyal medya diye bir şey yoktu. 20 yıl sonra işler daha da değişmiş olacak. Nesnelerin interneti kendi Mark Zuckerberg'lerini yaratacak. Artık akıllı olan sadece telefonlar değil. Nereye gideceğini söyleyen ayakkabı, ne kadar yükseldiğini, ne kadar hareket yaptığını gösteren futbol topları, kayaklar. Artık öyle. Uludağ'da 8 metrelik atlayış yaptım moruk. Yok, yemezler. Bozulmadan haber veren asansör, trip atmadan haber veren sevgili. Bunu ben attım ama keşke olsa değil mi? Evler, arabalar ufaktan akıllanmaya başladı. Şimdi ne olacak? Onlar birbirleriyle akıl yarıştıracaklar. Eve yaklaştığınızda arabanız eve diyecek ki, Burak Bey geliyor, evi ısıt güzelce, çayı demle. O da diyecek, benim işimi bana mı öğretiyorsun? Bir de bunlar birbirlerine isim de takıyormuş. Apartman Hamdi, Araba Remzi, Telefon Merve, dedikodu yapıyorlar. Bu apartman Hamdi saf, böyle geleni geçeni eve alıyor. Telefon Tuğçe buzdolabı Hasan'ı stalkluyor. Fırın Ali'ye trip atıyor. Neyse, Allah'tan durum pek böyle değil. Belediye durakları otobüsün nerede olduğunu söylüyor. İşte bu nesnelerin interneti. Çünkü durakla otobüs konuşuyor. İletişim kuruyor yani. 500T neredesin? Burada öfkeli bir kalabalık var. Geliyoruz oğlum be, onlardan bende de var. Bu nesnelerin Türkçe yaması çıkarsa yandık vallahi. Peki dünyayı robotlar mı ele geçirecek? Bayılıyorsun felaket senaryolarına. İnsan hep insan. Fırının buzdolabıyla iletişim halinde olması senin kişiliğini değiştirmiyor. Sen senelerce çiçeklerine konuşmadın mı? Saksında bidonla konuşsun. Ne olacak? Ya konuşsunlar konuşsunlar da yani arkamdan konuşmasınlar. Ya felsefeden, edebiyattan falan konuşsunlar. Vallahi keserim bağlantınızı ha. Nerede lan o yastık?